Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. Persu Suni Deri Sanayi firmasına konuk olduk. Ve firma sahibimiz Sayın Perihan Çöçelli ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Perihan Hanım.
Merhabalar.
Ee, Perihan Hanım, e, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Fuarlar artık gerçekten bizim için çok çok önemli. Gerek Türkiye gerekse yabancı konukları ağırlıyoruz hep birlikte. Ee, öncelikli sorum tabii ki fuar nasıl gidiyor olacak?
Fuar çok güzel. Umduğumuzdan daha iyi geçiyor.
Değil mi? Çok hareketli.
Memnunuz, evet, evet.
Yönetime duyurulur diyoruz.
Evet.
Fuarların daha da büyüyerek bizlerle olmasını istiyoruz uzun yıllar boyunca.
Daha iyi, evet, yapılmasını istiyoruz.
Burada tabii ki Persu'ya dönmek istiyorum. Persu Suni Deri Sanayi çok uzun yıllara dayanan keyifli bir geçmişle bizlerle buluştu.
Evet.
Burada kimyager kimliğinizin ön plana çıkmasını isteyeceğim.
Evet.
Çünkü gerçekten bu alan için ger- gerekli olan bir e, meslek ve inşallah bu uzman kadro tüm e, çalışanlarla birlikte uzun yıllar bizlerle olur diyoruz.
Evet.
E, Persu bir Gaziantep firması.
Teşekkür ederiz. Evet.
Öncelikle İstanbul'umuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Gaziantep'te kaç metrekarelik bir alandayız?
Toplam metrekare alanımız on üç bin metrekare üzerine kurulu bir fabrikamız var.
Hı hı.
Kapalı alanımız sekiz bin beş yüz metrekare. Persu Suni Deri iki bin yedi yılında kuruldu.
Hı hı.
Şu an yedi yılımızı geride bıraktık. sekizinci yılımızdayız.
Nice yedi yıllar.
Çok sağ olun. Hedefimiz her zaman, e, daha iyisini yapmak. Büyümek değil de daha iyisini yapmak.
Değil mi? Çünkü e, gerçekten suni deri deyince artık o kadar bir sınırsız yelpaze bizlerle ki bizler seçmekte zorlanıyoruz.
Evet. Evet.
Yani şöyle böyle baktığında hani e, dokunmasan e, hiçbir şey değil mi? Yani o kadar e, anlayamıyorsun ve bunlar için de gerçekten çok uzun bir zaman dilimi gerekiyor.
Anlayamıyorsunuz, evet. Evet.
Uzman bir kadro gerekiyor, bir tasarım ekibi gerekiyor.
En çok tasarımı zor yani, evet.
Tüm bu, değil mi? O çok zor. E, ama burada uzman bir kadroyla bizlerlesiniz ki bu güzel yelpaze burada fuarda bizlerle buluşmuş.
Hı hı. Evet.
Gerçekten sınırsız sayıda bir çeşit ve renk cümbüşü var burada bizlere konuk olarak sevgili konukları ağırladığınız.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Peki efendim kaç kişilik bir kadro?
Yaklaşık seksen kişiyiz. Hı hı.
seksen kişi çok yüksek bir rakam.
Evet.
Türkiye şartlarında çarpı üç olarak düşünecek olursak iki yüz elli kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda burası.
Evet. Tekne, evet. Aynen öyle.
Persu'ya sonsuz teşekkürler Türkiye'm adına.
Biz teşekkür ederiz.
Peki efendim burada Antep firması olarak bizlerle olduğunuzu vurguladık. Sadece Antep ve civarı mı yararlanabiliyor bu hizmetinizden?
Hayır, Antep ve civarına hizmet veriyoruz. Aynı zamanda yurt dışına ihracat da yapıyoruz. Bunlar değişik ülkeler: İtalya, Almanya, Mısır, Suriye, Irak, e, Filistin, birçok ülkeye ihracat yapıyoruz.
Hı hı. Çok iyi bir kapasitemiz var.
Evet.
Çalışanımıza ve fabrikamıza güveniyoruz.
Evet.
İstenilen ürün yelpazesi istenildiği miktarda zaman sınırı olmadan tüketiciye kavuşuyor.
Evet.
Ee, burada değil mi termin, çünkü gerçekten çok çok önemli.
Kavuşturmaya çalışıyoruz. Evet, çok önemli. Kalite, termin, servis, her şey birlikte önemli oluyor.
Toplam bir bütün olarak, Persu olarak buradayız diyoruz ama ve biz de diliyoruz ki nice ülkelere adımızı duyurmanız, yani en büyük hedefimiz bizlerin de.
Evet. İnşallah. Teşekkür ederiz.
Peki.
Elimize geleni yapıyoruz işte.
<laughs> Peki efendim, buradaki ürün yelpazeleri gerçekten çok önemli. Bunların A'dan Z'ye bizlerle buluşması çok önemli ama ya sonrası diyoruz. Satılan ürün yelpazelerinin ne kadar arkasındasınız Persu olarak?
Her zaman ürünümüzün arkasındayız.
Yani üretici bir firma olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz burada.
Evet, yok. Zaten şimdi önemli olan bir sürekli müşteri sürekli. Biz de bunu sağlamış bir firmayız. Uzun yıllardır var olduğumuzdan bu yana hep aynı müşteri grubuyla çalışıyoruz.
Süper.
Demek ki iyi bir süreklilik var ki müşteri her zaman bizi tercih ediyor.
Talep geliyor.
Tabii.
En yeni ürünler müşterilerle buluşturuluyor diyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Peki hedef kitleniz kimler bu doğrultuda?
Ee, şu anki hedef kitlemiz mobilya sektörü.
Hı.
Döşeme sektörü daha çok.
Süper, bunlar bize mobilyalarda mı buluşacak?
Evet, evet, yeni tasa, evet.
Vallahi süpersiniz.
Aynen öyle.
İnşallah e, tüm Türkiye'm öncelikli istiyorum. <laughs> Sonrasında da tüm dünya ülkeleri neden olmasın diyorum.
Evet. Evet.
Çünkü ayakkabıcı ayakkabı çizmelerle yola çıkıldı.
Evet.
Sonrasında bu sektörün ilerlemesiyle, yelpazenin ilerlemesiyle şu an değil mi mobilya, sandalye gruplarında da bizlerlesiniz.
Her sektöre girdi, evet. Evet. Aynen öyle.
Hatta sehpalara kadar e, değil mi?
Sehpalara, perdelere, her üründe var.
Kesinlikle uzadı bu. İnşallah biz de diliyoruz ki bu güzel yelpaze daha da çeşitlenerek ama hep aynı kaliteyle, aynı müşteri memnuniyetiyle, aynı gülen yüzle bizlerle olur.
Evet.
Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nden Persu Suni Deri firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.